Selamünaleyküm hocam.
Aleyna aleykümselam.
Hayırlı geceler.
Bir kardeşiniz sağ olun. Allah razı olsun. Buyurun.
Ya hocam dizlerimde çok acı var, belimde ama vücudumdaki bu yorgunluğum benim had safhada ama dizlerimin ağrısı, acısı daha bir fazla. Bunun için dua istirham edebilir miyim?
Hatta kalın. Tam teslim olun. Böyle yarımı değil yani. Tam teslim. Hatta kalın. Tam estağfurullah. Duydunuz mu?
Duyuyorum hocam, duyuyorum hocam.
Estağfurullah söylüyor musunuz? Bütün günahlarına pişmanım içinden. Allah'ım tertemiz eyle beni. Öyle içinizden. Allah Celle Celaluhu şifa nasip etsin. Anlasa anlamasa kadın. Merhamet eyler. Gönlünü anlamayı nasip eder. Şifa nasip eder. Beline, dizlerine, bacaklarına şifa nasip etsin. Sözleri düşmesin. Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Merhamet eyler. Tertemiz eyler Allah'ın izniyle.
Şimdi acılığı kesildi hocam.
Nasıl kesiliyor peki bu acılar?
Vah. Hocam sen Allah'ın bir hediyesi, lütfusun, sen şifa kaynağısın. Rabbimin sana özel bir ilgisi var.
Kaç yıldır bacağınız, beliniz acıyor da?
Aradım hocam. Vallahi artık senesini unuttum uzun süredir.
Yani 6 ay, 1 sene, 10 sene, 100 sene.
Hocam yani bu 10 sene, yani 10 senedir falan vardı artık ya.
10 senelik acı nasıl bir anda şimdi geçiveriyor mu?
Gittikçe yaş bu.
Hiç kalmıyor mu Allah'ın izniyle iddia ediliyor?
Hocam inanıyorum sana. Hep telefon şeylerle de katılıyorum zaten öyle.
Yok şimdi geçti mi acın abicim? Onu söyle bana.
Şu anda geçti hocam. Yani geçeceğine inanıyorum.
Tamam, hayırlı geceler diyorum. Hütüt kuşu, bu kuşu aynı zaman köyünde görmüştüm.
Evet.
Bayramın 3. gününde görmüştüm kuşu.
Evet. Evet.
Ondan sonra çok istedim böyle. Dedim ki Allah'ım şöyle bir kuşum olsa ne kadar güzel değil mi? Güzelliğini görüyor musunuz? Tam güzel yerleri elimin içinde kalıyor. Tam olarak görülmüyor belki. Bayramın 3. günü gördüm köyde. Bizim Muammer kardeş falan keşke şöyle bir kuşumuz olsa diye düşünüyorduk. Dışarıda gördük.
Evet.
Çok da nadir bulunan bu kuş. Dün gece bir gittim eve.
Evet.
Geceliğin eve girmiş bu kuş.
Allah'ım yarabbim.
Ya ben nasıl şaşırdık yani.
Allah tarafından işte.
Hani bir hafta önce istedik. Bir hafta sonra ta burada şehrin göbeğinde evin içine girmiş. Yani bu kadar milyonlarca insana değil de neden bize Rabbimin bir hediyesi midir yoksa bir tevafuk mudur bilmiyorum ne oluyor ama etkilendik yani.
Bize de Allah'ım size göndermiş.